Arkadaşlar merhabalar. Bugün Samsun'un İlkadım Kara Samsun Mahallesi Mehmet Akif Ersoy Caddesi üzerindeyim. Ekranlarda gördüğünüz 250 metrekarelik bu iş yerini satıyorum. Aynı zamanda kiralıyoruz. Gerçekten yatırımlık, gelişme alanı içerisinde bir iş yeri. Şimdi bu iş yerini daha detaylı tanıyoruz. Evet arkadaşlar, satışa sunduğumuz iş yeri ekranlarda gördüğünüz bu binanın altında tamamı. Aslında iki ayrı iş yeri birleştirilmiş. 250 metrekare kapalı alanı, 100 metrekare de etrafında açık alanı mevcut. Bulunduğumuz cadde Mehmet Akif Ersoy Caddesi. Burası Karasamsun Mahallesi'nde havadar bir bölge. Hemen yakınında kurumsal market de mevcut. Kurumsal marketlere kiraya vermek için de çok iyi bir yer. Aynı zamanda yatırım için. Biz hem satılık hem kiralık tabelasıyla ilana çıktık burada. İki ayrı iş yeri olduğunu söylemiştim. Şu kapı iş yerinin bir tanesi, diğer kapıda bir tanesi birleştirilmiş. Şu ortadaki kolon da ikiye bölüyor burayı. Etrafında da bayağı bir boşluk var. Görüyorsunuz. Yine yan tarafta boş alanımız mevcut. Bina sıfır iskanlı bir bina. Her bir iş yeri 125 metrekare alana sahip. İşte sektöre göre daha yapılacak işler de yapılabilir burada. Evet, şurada gördüğünüz üzere lavabo yerlerimiz mevcut. Burada çok güzel bir deniz manzaramız var. Restoran olarak da değerlendirilecek bir kapasitesi mevcut. Her iki iş yerinin kendine ait bacaları mevcut.
Yerler, tavanlar her şeyiyle şu anda hazır. Yine sigorta, elektrik sistemi, kombi sistemi çift burada. Her iki iş yerine göre ayrılmış. Yine petek altyapısı da mevcut. Görüyorsunuz. Bu cepheden Gündoğan sokağı cephesi var. Şimdi de diğer iş yerindeyiz. İstenirse bunun altında müstakil bir deposu da var. Onun tapusu ayrı, fiyatı da ayrı olacak. Şöyle etrafında arkadan beri dönüyorum. Yatırımlık bir iş yeri arkadaşlar. Fiyatı da uygun. Yani burayı yatırımlık aldığınızda gelecekte inanın çok kazanırsınız. Zaten geliştiği zaman almaya imkan yok. Bu aşamalarda almak gerekiyor, biliyorsunuzdur. İş yerimizin önden de görüntüsü. İster tek tek ister çift olarak kiraya verebiliriz. Metrekare olarak da kurumsal marketlere kiraya vermeye uyuyor. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler.